Büyükşehir Belediye olarak geldiniz, hoş geldiniz. İlk defa bu ülkenin bir vatandaşı olarak kendimizi hissettik. Yaklaşık 2 aya yakın oldu evdeyiz. Ne uğrayan var ne soran var. Bütün başvuruları yaptık. Efendime söyleyeyim, şeye de başvurduk. Devlete başvurduk. Devlet tekrar bana geri dönüyor. 50 bin tane soru soruyor. Soru sorduktan sonra da diyor ki kaymakamlığa git. Hem bana dışarı çıkma diyor. Hem de çık diyor ki kaymakamlığa git diyor. Ben yaklaşık 2 ay, 2,5 aya yakındır evdeyiz. Bizi işten de çıkarttılar. Ne bir sosyal güvencemiz var ne şeyimiz var. Benim eşim kanser hastası. Gidip geliyoruz. İlk kez bugün Büyükşehir Belediyesi bana yardım kolisi getirdi. Ve ben bu ülkenin bir vatandaşı olduğumu hissettim. Açıkçası bu koronavirüsü çıktıktan sonra sürekli biz de evde çıkmayın diyor ama biz kendimizi çok yalnız hissettik. Oy zamanı geldiği zaman kapı kapı dolaşıp oy istiyorsunuz. Allah İmamoğlu'ndan razı olsun, seviyoruz onu. İlk defa bu ülkenin bir vatandaşı olduğumuzu hissettik. Önemli değil bu. Bunu yemesen de olur. Ama hatırlanmak, sahiplenmek önemlidir. Teşekkür ederiz size. Yardımlarınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.